37 yaşındaki kadın danışanımın hikayesini anlatmak istiyorum size. Danışanım devlet memuru. Eşi 32 yaşında. O da memur olarak çalışıyor. 16 aylık kızları var. Evliliklerinin 3. yılındalar. 2 yıl kadar flört, sevgili ve nişanlı ilişkileri olmuş. Danışanımın ilk aşkı sevgilisi eşiymiş. Birbirlerine aşık oldukları için evlenmişler. Danışanım, ilk zamanlar bana göre her şey çok güzel gidiyordu, diyor ve ekliyor. Her şeyi ben yapıyordum. Faturaları ödüyor, alışverişi yapıyor, evde kırık dökükleri tamir etmesi için ustalarla ben muhatap oluyordum. Dışarı programlarını ben hazırlıyordum. İşe giderken giyeceği kıyafetlere ben karar veriyordum. Özel günlerimizde ona mutlaka hediye alıyordum. Bunları ve daha nicelerini severek yapıyordum. Ta ki kızım doğana kadar. Artık işleri yetiştiremez oldum. Eşimden ev işlerinde ya da çocuğun bakımında yardımcı olmasını bekledim. Yardımcı olmadığı gibi beni artık değişmekle suçluyordu. Onunla ilgilenmiyormuşum. Bayan danışanımın merak ettiği şey ve sorusu şu: Artık eşimin sorumsuzluğuna ve ilgisizliğine katlanamıyorum. Bu durum düzelir mi? Eşimle iletişimimi nasıl güçlendirebilirim? Çiftlerin birbirine davranma biçimlerini, evlilik içi rol ve sorumluluklarını öğrenmeleri gerekmektedir. Cinsiyet rollerinin ve iş bölümlerinin belirlenmesi, konuşulup uygulanması gerekmektedir. Kadın ve erkek sevme, sevilme, beğenilme gibi duygusal ihtiyaçlarını karşılıklı karşılamaya başlayıp devam ettirdiklerinde mevcut çatışmalar azalacaktır. Unutulmamalıdır ki çatışma ve uzlaşma tüm ilişkilerde karşılaşılabilecek bir süreçtir. Sizler rollerinizi belirleyip üzerinize düşenleri yapıp yapamayacağınız konusunda anlaşıp bunları uygulamaya başlarsanız ilişkiniz düzene girebilir. Çatışma yaşamanın baş kaynaklarından biri iletişimsizliktir. Birçok çiftin en büyük sorunu da budur. Eşinizle iletişiminizi güçlendirmek için eşiniz konuşurken sözünü kesmeyip sonuna kadar dinleyin. Savunmaya geçerseniz onu içine kaçırırsınız. Nasıl olsa beni dinlemiyor, konuşmanın bir anlamı yok diye düşünebilir.
Duruma farklı bakış açısında olsanız bile onun tarafında olmaya çalışın ve empati kurun. Ona destek olun. Eşinizin söylediklerinin önemli olduğunu ona dikkatli dinleyerek hissettirin. Eşiniz konuşurken ona istekli dinlediğinizi gösterin. Eşinizle baş başa kalıp konuşabileceğiniz bir yarım saat ayırın. Bu yarım saatte uyacağınız kurallar şunlar. Birbirinizi eleştirmek yok. Birbirinizin sözünü kesmek yok. Suçlayıcı cümleler kurmak yok. Sadece duygularınızı ve beklentilerinizi ifade etmeye odaklanın. İletişimsizlik çalışılması gereken önemli ve uzun bir konudur. Bu durumda destek almak faydalı olabilir.